Burak, kapatıyorum, beni bir daha arama.
Kapatma, önemli.
Nedir önemli olan Allah aşkına?
Yaşıyor musun? Ne yapıyorsun? İyi misin diye sorsan mesela ölür müsün?
Ölecektim lan, ölecektim. Bir de hal hatır sormamı mı bekliyorsun?
Haklısın.
Ya bir de haklısın diyorsun utanmadan ya. Ya sabrımla oynama benim abi bak.
Bugün benim son gecem.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya? Beni normal olduğunda arar mısın lütfen?
Taksici beni patronlara yem etti.
Amerika'ya geldim diye yarı yolda bırakmayacaktın beni.
Ama ben seni şu yüzden aradım.
Evet, dinliyorum.
Mesela diyelim ki karar çıktı ve hepsi onayladı. Fişimi çekecekler yani. Mort olacağım. Ölsem üzülür müsün?
Ne diyorsun lan sen? Lan üzülmem mi? Sen benim öz abimsin. Babamın oğlusun lan.
Ben üzülürdüm ama. Çok üzülürdüm. Sen vuruldun ya. Sanki ben vurulmuşum gibi oldu. Neredeyse ben ölüyordum.
Ulan madem üzülürdün, niye yanımda değilsin ha? Neden? Sen benim abim değil misin? Ha? Sakın, sakın yanlış yapma. Bekle, ilk uçakla geleceğim. Hepsini ateşe vuracağım. Sakın, sakın abi, sakın. Alo, alo, alo. Allah kahretsin. Allah kahretsin.